Merhaba.
Merhaba, Ahmet Yılmaz.
Siparişler hazır.
Yettim.
Tamam emmoğlu, tamam dediğin gibi yaparız. Cevher abimin de çok selamı var. Hadi bay bay.
Evet. Çikişima.
Çok sağ olun. Ben ellerimi nerede yıkayabilirim acaba?
Abi şu koridora giriyorsun. Soldan ilk kapı tuvaletimiz buyursunlar. Karlos.
Ne oldu kız?
Yok bir şey ya, bir şey yok. Ya ne bileyim abi, bazen böyle insan hani çok sevdiği birine bir şey olacak diye böyle korkuyor yani. Biraz öyle bir şey geldi, bilmiyorum.
Daha ne olsun kızım? 6 tane yedim ya. <laughs> Korkma kız, deli. Hadi hadi, daha bitmedi, daha bitmedi.
Ya Karlos, ben böyle bir ince korkuyorum, bana bir şey desen, bir güven versen ya.
Böyle bir ince mi korkuyorsun?
Hı.
Oğlum internet paketi mi bu? Ben sana güven yükleyeyim Bahadır. Sen de gönlünü biraz böyle ferah tutacaksın. Bak Kandemir abi gelecek, her şey güzel olacak. Ha? <laughs> Ne çocuksun ya. Hadi git eve, hadi bakayım. Hadi bakayım. Şş, kimseye de sataşma, tamam mı?
Şş, yok oğlum. Lan. Lan oğlum. Karlos. Malatyalı'nın selamı var.
Malatyalı'ya benden selam söyle. Biz sevdiğimiz kadın için gerekirse ölürüz.
Karlos! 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 Oğlum! Aç gözünü bir şey söyle Karlos! Ha! Karlos! Bak bakayım oğlum bana. Karlos! Karlos!
Aklım.
Karlos! Karlos! Karlos!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?